Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir un helvası yapıyoruz. Biz evde genellikle helva böyle kullanıyoruz. Şöyle yağımızı erittikten sonra unumuzu ekliyoruz. Hafif şöyle kısık ateşte güzel bir şekilde kavuracağız. Yine ikinci unumuzu da ekledikten sonra kıvamı bu arkadaşlar. İstediğiniz şey helvayı kavurmak için hafif içerisine biraz sıvı yağ ekledik. Unun kıvamı bu. Ne kadar ölçü derseniz kıvam bu hale geldikten sonra kısık ateşte yapıyoruz. Bir yandan da biz közleme yapıyoruz. Rengimiz bu şekilde gelene kadar yaptık. Daha sonra şekeri suda erittikten sonra şerbetini hazırladık ve sıcak sıcak üzerine döktük. Şerbetimiz soğuk olması gerekli. Şöyle güzel bir şekilde iyice karıştırıyoruz ve helvamız hazır. Şimdi sunum tabağına alacağım ve güzel bir şekilde ekledikten sonra kıvamımız budur arkadaşlar. Kavurma rengimiz de bu. Bu renge geldikten sonra oluyor. Şöyle üzerine de biz ceviz süslemesi yaptık. İsteğe bağlı bu kısım. Yapmaya da bilirsiniz. Ve güzel bir şekilde un helvamız olmuş.